Türk Halk Müziği sanatçısı ve araştırmacı yazar Aygün Çam tarafından kaleme alınan Türklerde Aşıklık Geleneği Elazığ'ın Sünköyü Nefesleri adlı akademik çalışma yayınlandı.
Güzele 40 şal yakışır, çirkine zer bab neylesin.
Araştırmacı yazar Aygün Çam'ın 3. akademik çalışması yayınlandı. Türklerde Aşıklık Geleneği Elazığ Sünköyü Nefesleri adlı akademik çalışma içerisinde birçok derlemenin yanı sıra aşıklık geleneği içerisinde Elazığ ilinin önemi ve sahip olduğu eserlere de yer verildi.
Evet, Harput musikisi eşine az rastlanır bir Anadolu müzik geçmişi bulunan bir müzik kültürü. Harput musikisi çok güçlü ama bunun yanında Elazığ'da aşıklık geleneği, semahlar, deyişler ve halk müziği anlamında da Anadolu'nun en önemli merkezlerden birisi de Elazığ ili. Bu çalışmalarımız, yazmış olduğumuz makalelerimiz, yayınlarımız da göstermiş oluyor ki evet, Elazığ bu anlamda çok güçlü aşıklık geleneğinde.
Araştırmacı yazar Aygün Çam yayınladığı akademik çalışmayla ilgili bilgiler verdi.
Üçüncü kitabımız da yine Elazığ'ın aşıklık geleneğini yansıtan, Elazığ'daki ozanlık kültürünü, semahları, deyişleri, nefesleri anlatan Türklerde Aşıklık Geleneği Elazığ Sünköyü Nefesleri diye üçüncü yayınımızı çıkardık. Bu çalışmamızda 2 yılı aşkın bir süredir merkeze bağlı Sünköy'ündeki işte ozanlarımızı tespit ederek onların nefeslerini, şiirlerini, türkülerini, semahlarını, Sünköy'ündeki cemleri orada derleme çalışmaları gerçekleştirerek ve bunları bir akademik yayın haline getirdik. Sünköy'ündeki musiki ve müzikle ilgili ve bu aşıklık geleneğiyle ilgili yapılmış olan ilk çalışma.